Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün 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 Klaus oynayacağız arkadaşlar. Çok fazla konuşmak istemiyorum. Bunun yine üç tane videosunu atacağım. Evet arkadaşlar diyor. Bunun sınavı vardı. Bu sınava falan çalışıyordu. Günaydın, sınav için hazır mısın? Emin değilim. Tekrar bakmama yardım eder misin? <gasps> Bana bak Klaus. Eğer o sınavdan A artı almazsan seni top kafanla ile yer değiştiririm Klaus. Bu kadar çantayı yırttı. Yani sen pek anlamadığım bir soru var. Ne, hangisi? Anlat hangisi? Otobur mu, metobur mu yoksa hepçil mi? Yani yani çok fazla şey, iğrenç falan bilmem ne. Neyse gel. Sen o ağzını yüzünü burnunu bitireyim. Ya sus. Sus dedim sana. Gel. Uhu, mektup. Uhu, uhu, uhu. Şu mektuplara bak. Mektuplara niye bakıyorum oğlum, sana bakayım. Ha. Uhu, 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 uhu. Hard, hurt, kıkırt, kıkırt, hard, hurt. Daha fazla yemeyecek misin? Yiyeceksin. Benim sinirlerimi bozma. Ya ne yapalım sen de ya? Üf. Üf. Okula git ya. <laughs> Uhu. Hazırlan. Ben okula, sen de ben de işe. Oh ulan oh hayat. Oh. Ne yaptın? Sen sınavım çok iyi geçti. Bay Bak bana B verdi. Bak neden o at almadın lan? Seni öldüreyim mi lan burada? Bana şiddet. Babam bu tontoşla ne kaçalım ben bu. <laughs> Bu çok güzel bir iş. Başarılı olmaya devam edeceğim. Senin o topla birlikte kafana geçireceğim. Seni öldüreceğim. Anladın mı? Balkondan aşağı atarım seni. De oturduğumuzda birinci kat. Allah'ın malı Klaus'u. Ne? Bilirsin okul bazen güzel olabilir. Sayılar eyvallah çok seviyorum. Çok iyi öğrenmek önemlidir. Hı hı. Hı hı hı. Bana yatmadan önce bir hikaye okur musun? Tabii ki okuyayım. Bu babası var mı? Bu babası varmış. Bu mal Klaus da sınavdan B artı almış. Niye? Babası da böyle sormuş. Klaus da hayırdır bunlar diyerek bıçağı çekmiş babasına saplamış. Evet. Bugün balıkları öğreneceğiz. He, seni öğreneceklermiş işte. Sen de balıksın ya. Özellikle fok balığını öğrensinler.
Bay Berk iyi bir öğrenci olduğumu söyledi. Uy, Bay Berk yerim ben ya oğlum. Bay Berk çok yakışıklı, çıkışta gelsin de birlikte dans edelim onunla. <laughs> Allah Allah, bir sürü yemek aldım bak, bir sürü. Hani sen yemek beğenmiyorsun ya, al yoğurt çorbası iç. Nam nam nam. Hard hurt. Kıkırt kıkırt. Allah'ım çorbayı içerken kıkırt kıkırt mı denilir? Hard hurt. Ay dur, okula pis gitti. Birazdan okula gitmem gerek. Gel okula. Tabii kendine kendime, tamam mı? Gel okula gitmiyoruz seninle. <laughs> Gel gel gel. Gel okula gitmiyoruz. Hayır okula gideceğiz. Şaka yaptım ya. Ya git hadi okulundan. Geç kaldırttım çünkü öğretmen onu birazcık dövsün. <laughs> Oy, eve döneyim. Bakalım çocuğumu. Al işte. Ne yaptılar sana Klaus? Niye dedin? Niye savunmuyorsun? Niye? Ah ne oldu sana? Ben sadece çamurla oynuyordum. He? Üzgünüm. Üzgünmüş. İyi o zaman ben de gideyim. Okul oradaki Liv'i döveyim. Senin sevgilin var ya. Onu döveyim. Üzgünmüş. Bir şey değiştirecek mi? Göt! Eğer şey yolundaysa söylemezsin. Diğer çocuklar, o diğer çocuklar değil onlar etrafımı sardılar, bazıları bana vurmaya başladı. Yani o çocukları bana bir çağırsana, evlerinde çok açısın. Anasını bacısını. Tövbe estağfurullah. Bazıları bana vurmaya başladı. Ama ben yanlış bir şey yapmadım. Zorbalar bana ihtiyaç duymazlar. Beni neden rahat bırakmıyorlar? Sen, oğlum seni kıskanıyorlar. Bak yakışıklısın diyorum. Bak seni kıskanıyor diyorlar. Elinden geleni yap, deneyeceğim. Banyo yapmak istiyorum. Iıı, çok pislenmişsin, bu ne ya? Iıı, uh. Iıı, bir de başına vurmuşlar. Sus lan. Ama sınıf panosuna benzediyor. Şey, nasıl çocuğu ne demek? Bunu aç. Bak bu yetişkinlerin de o anlayacağı. Ne? Ne? Bak. Üzülme! <laughs> Böyle bak yaptığıma hiç bakmayın bak. Sence babam kötü asker askerlerin yaptığı şeyleri mi yaptı? Sanırım evet. Muhtemelen onu zorlamış olabilirler. Ama ah su art su artık soğudu. Çık lan o zaman, çık! Kıyafetini yırtmışsın zaten. Bıçak mı sapladılar, ne yaptılar belli değil Klaus. Uyumuyoruz, şu kıyafetini yapacağız. Benim sinirlerimi bozma Klaus. Ay anasını ya. Üf ya, yaparım tamam. Gel sana bir tane daha kıyafet verelim de.
Abi zaten şey olduğu için uyumuyor ki ya. Yani insanlar babam yüzünden ben mi nefret ediyorlar? Bunun bir önemi yok. Onlar cahil ve aptallar. Bunu yapmaya gezmelerini istiyorum. Onların dikkatini çekmeme dikkat etmelisin. Bunları yalnız bırakmayacağız. Güzel. Bana güzel bir hikaye okur musun? Yapma saatin geçti Klaus. Bak benim sinirlerimi bozma. Ay ben niye bu bölüm sinirlendim ya? Oho bölüm atladık lan. Oha baksana. Daha ne kadar kadar geldik yani. Yaşasın, Liv'ile evden gidebilir miyim? Gidemezsin. Otur oturduğun yerde. Bok gidersin. Ben de hala aylar, yıllar geçmiş, günler geçmiş. Ee, giri ya. Aa, dur lan, gitme gitme gitme. Ay bacağım, bacağım acıdı lan. Gitme Klaus, gitme bir yere. Gidersen unutursun. Bir giderim böyle olsa. İnşallah Liv ile de bir şey yapmazlar yani, değil mi yani? Yapmazlar inşallah da bunun da kıyafetini değiştirelim. Ne yapsam ya? Üf, üf, gitti gerizekalı mıdır nedir ya? Üf. Balık yapayım bari gelene kadar, ne yapayım? Balık ekmek yapayım yani. O ya bir de şunu da yapayım. Geç kalma dedim Klaus'a. Neredesin? Hıçkırık. <gasps> Ne oldu lan? Oha! Aa dur dur bak. Bağırmayacağım Klaus. Hıçkırık. <gasps> Ne oldu lan? Neden ağlıyorsun Klaus? Leo artık benimle konuşmuyor. Benimle tüm arkadaşlarım önemini söylüyor. <gasps> Oğlum boş ver lan. Büyücün büyüdüğünde unutursun zaten. O zaten o pişman olacak. Sen pişman olmayacaksın. Boş ver. Aşk acısı be. Aga be. Aşk acısı be. O, o kaybı, ona ihtiyacın yok. Eğer arkadaşım olmak istemiyorsa o zaman ben de onun arkadaşı olmak istemiyorum. Hah böyle akıllı ol. Taşlı nereye lan? He ders çalış. İyi çalış çalış. Adam ol lan. Ben ne yapayım oğlum? Ben ne yapayım lan? Ben ne yapayım lan? Dur bari. Klaus gelene kadar şuradaki şeyleri de alayım. Dur bak. Ha, bunu fotoğrafta bak, bu bebeklik hali. Bu da dönüşürken hali. Şu da annesi herhalde. Bu annesi. Bu, bu, bu. Bir de böyle okuldan ayrılırken. Bir de okula giderken çantası, balık tutması, onları zorbaladığı, B artı aldığı falan bilmem ne. Klaus! Gel buraya! Ne? Bak ne demeye başlamış ha. Ağzını burnunu kırarım senin ha. Efendim denilir göt. Ağzını burnunu kırarım senin ha. Bana öyle ne ne falan konuşma. Sen kafanı gözünü burnunu seni. Ben yere yatırır o kafamda altı yüz on dokuz çekerim ha.
Adam ol. Sana kızdığım için özür dilerim. Adam ol. Ha, bana kızma bir daha. Aa, sen şu dolabın içine saklarım ha. Giysilerini oraya atarım seni. Gel şunu giy. Ya bu seni daha çok asil gösterdi diyecektim de yalan oldu. <laughs> Kaç dakika oldu? Bak, tamam. Gel sen şu lanet olası pis kıyafetini düzeltelim. Iı, pis kıyafet. Pis kıyafet. Iı. Pis kıyafetini düzeltelim. Gel. Gel gel gel. Hiç arkadaşım yok. Uyumadan hemen hikaye okumak ister misin? Geç oldu lan. Yatıyor. Ah iyi geceler öyleyse. Uyuyor, bu ne çizmiş? Aga be. Livile aşk acısını çizmiş be. Aga be. Üf. Ondan sonra oğlum seni hayatta kim seviyor lan? Seni hayatta kim seviyor lan? Öğretmenin sevmez, anan sevmez, baban sevmez, sülalen sevmez. Şu masa sevmez. Ben severim. Ben onu sayma. Öğretmen sevmez, okul sevmez. Şuradaki hayat seni sevmiyor oğlum işte. Hayattan bir nefret oluşumu yani. Mektup geldi. Dur ben şu mektuba bir bakayım, bir şey. Mahallenin şeyleri ya. Dedikodu geç ya. Benim yemekler ne aldınız? Dur şunlar bir şeyler yapayım da. Süper kılıç. Keşke okuldan önce banyo yapma vaktim olsaydı. Yok lan banyo siz değilsin. Vay be, vay be. Klaus da ayrıldı. E, ah eve gelmene sevindim. Oğlum bak sana bir şey olmuş ha. Liv çok kötü. Belki biraz oynayabiliriz. Ya oğlum ya ben daha gidip saklanacağım. Bak seni bulduk, bulduktan sonra <laughs> sen git saklan, ben markette abur cubur alayım. Ah, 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 ah. <laughs> Klaus buradasın. Beni buldun. Seni buldum ha, ben de dışarı çıktım. Sen markete gittim. <laughs> Sen diyordun ki yok yok ben yok ben şuradayım yok. Ay anasını ya. Ye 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 biraz daha ye ye. Yeme şansımız var zaten. Benim az önce bana bir hikaye okuma zamanı var mı? Yok, yatma saatin geçti. Yatma saatin geçti. Bu arada ben bunu bir tane atacağım yani yarın atarım belki birkaç bölüm boyunca. Dört bölüm atarım belki yarın. Abi çünkü bak ben bir tane çok güzel bir kayıt çekmiştim. O bozuldu ya. Klaus yine üzgün. Bak. Üzgün olma. Gel yemek yiyelim. Canım Klaus.
Ya bunu ye bak, bunu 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 daha yeni almıştım. Bunu ye bunu. Hard hurt. Kıtır kıtır. Hard hurt. Gel yüzünü yıkayayım gel. Gel gel gel. Oğlum bak bu Klaus neden böyle yapıyor lan? Gel bir de formanı değiştirelim. Böyle amına giy. Tamam. Gel okula gidiyoruz hadi. Sen işte eve, işte ben de eve. Uhu, uhu, uhu. Benim için vallahi okul güzel geçiyor da ben nereden biliyorum lan? Belki beni de işte dövüyorlardı. Belki eve hoş geldin. Bak gördünüz mü? Bu çocuğa bence bir şey yaptırıyorlar ha. Eve hoş geldin bana kısa kısa davranmaya kıkırt kıkırt. Bana kısa kısa davranmaya başladı ha. Var mı? Daha fazla yemeyeceğim. Yeme zaten, niye yiyorsun? Aç kalır ve obezite olacaksın lan. Aa gıdıklanmıyor da artık ha. Gıdıklanmıyor baksanıza. Uyu lan bari lan. Gel resim çizelim. Birlikte bir şeyler yapabilir miyiz? Gel bir şeyler çizelim gel. Gel gel gel. Ay gökkuşağına bak amına, sanki uç paraşüt paraşüt. Gökkuşağını gördün mü? Sanki paraşüt amına. Ee, uyumaya gidebilir miyim? İyi git uyu. Sen arkadaşlarım bana bir hikaye hayır belki hayır olmaz. Yatma saatin geçti. Yat uyu. Ya abi ben buna hikaye okumayayım. Niye hikaye okuyayım ki? Saçma değil mi? Ee, hiçbir şey yok mu ya? Günaydın yok mu bana? Terbiyesiz Klaus. Ya banyo al, ne yapayım? Banyo al. Ben şunu da giyeyim. Tamam gel çıkalım hadi gidelim. Hiç arkadaşım yok. Bana ne git biriyle tanışsana. Niye sen de şey gibi duruyorsun? Eve döneyim bakalım ne olmuş. Okuldaki herkesten nefret ediyorum. Aha hayır yine mi kötü? Her gün kötü geçiyor. Bunun hakkında konuşmak istemiyorum. İyi. Hard hurt. Ak be Klaus. Vallahi sen böyle olsaydın bilseydim. <gasps> Bana bak Klaus. Bak içimden bir canavar doğuyor. Ben ne yapayım? Yemeği daha fazla yemeyeceğim. Oğlum bak bu mutluydu. Ben de az, daha çok sosyalleşebiliyordu. Okullar açılıyor diyordu. Seviniyordu. Değil mi yani, değil mi? Seviniyordu. Arkadaşlar seri çok kötü. Seri çok güzeldi. Ben bunu yayınlayıp bir daha çekeceğim. Görüşürüz. Bay bay.